Atatürk'ün hayat hakkındaki görüşü. Hoşuma gitti, günlüğüme de yazdım. Zamanında kitaplar karıştırdım. Hayat hakkında filozofların ne dediklerini anlamak istedim. Bir kısmı her şeyi kara görüyordu. Madem ki hiçiz ve sıfıra varacağız, dünyadaki geçici ömür sırasında sevinç ve mutluluğa yer bulunmaz diyorlardı. Başka kitaplar okudum. Bunları daha akıllı adamlar yazmışlardı. Diyorlardı ki, madem ki sonu nasıl olsa sıfırdır, hiç olmazsa yaşadığımız sürece şen ve neşeli olalım. Ben kendi karakterim bakımından ikinci hayat görüşünü beğeniyorum. Fakat şu sınırlar içinde. Bütün insanlığın varlığını kendi şahıslarında gören adamlar zavallıdır. Besbelli ki o adam fert sıfatıyla yok olacaktır. Herhangi bir kişinin yaşadıkça memnun ve mutlu olması için gereken şey kendisi için değil, kendisinden sonra gelecekler için çalışmasıdır. Anlayışlı bir adam ancak bu şekilde hareket edebilir. Hayatta tam zevk ve mutluluk ancak gelecek nesillerin şerefi, varlığı, mutluluğu için çalışmakta bulunabilir.